Altınordu Ziraat Odası 1963 yılından bu yana hizmet vermektedir. Oda tarım ve çiftçilikle uğraşan üyelerine her türlü teşvik ve desteklerde bulunmaktadır. Biz de Oda Başkanı Uğur Cörüt'e mikrofonlarımızı uzatarak odanın faaliyet alanları hakkında bilgiler alıyoruz.
Göreve geldiğimiz günden bu yana 1,5 yıl süre zarfında işte yeni hizmet binası kazandırdık. Toprak tahlil laboratuvarı kazandırdık. Şu anda üreticilerimizin adına yürüttüğümüz köy tavukçuluğu adı altında bir projemiz var. Gayet de karlı ve ilgi gören bir proje. Projemiz sadece Ordu'da ilgi değil, Türkiye'de ilgi görüyor. Biz bu projeye işte DOKAP, Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesi, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğümüz ve Altınordu Ziraat Odası olarak birlikte yürüttüğümüz bir proje. Bu projemizde 80 metrekare kümes, 300-350 tavukluk bir proje ve tel örgüyle 2 dönüm veya 3 dönüm yeri olan her insan yapabiliyor bunu. Serbest alanda yayılan bir tavuk cinsi bu. Ve biz yumurtasını alım garantisi de veriyoruz Altınordu Ziraat Odası olarak. Üreticilerimiz pazar aramıyor. Bu yüzden de çok önemli bir proje. Bu projeden faydalanmak isteyen üreticilerimiz gelip Altınordu Ziraat Odası'na müracaatını yapıyorlar ve Ziraat Odası'nda kayıtı yoksa kayıt olmak durumundalar. Kayıt olmalarındaki sebep de kredi kullandırıyoruz. Özel bir bankayla anlaşmamız var. Dediğim gibi 6 ay ödemesiz 3 yıl vadeli kredi kullandırıyoruz. Bu kredi de üreticilerimizin çiftliklerini yapmaya yardımcı olacak bir meblağdır.
Oda üreticilerine doğru bilgilendirmeler yapmak adına çalışmalarını başarıyla sürdürüyor.
Binamız Altınordu ilçesindedir. Bu hizmet binamızda üreticilerimizin ihtiyacı olan toprak tahlil laboratuvarını da kurduk. Şu anda da toprak tahlil laboratuvarımız çiftçilerimize hizmet vermeye başladı. Yapmış olduğumuz tahliller neticesinde hangi gübreleri kullanacak, hangi ilacı kullanacak, hangi kireci kullanacak, bunları biz üreticilerimize reçete şeklinde yazıyoruz. Önemli olan üreticiye hizmet etmek, üreticinin kaliteli ürün almasını sağlamak. Bizim derdimiz bu.
Başkan Uğur Cörüt, fındık altı koyunculuğu projelerinin ayrıntılarını mikrofonlarımıza paylaşıyor.
DOKAP'la bu projeyi ortaklaşa yapıyoruz. Muhtemelen hayata geçtiği zaman %70 hibeli fındık altı koyunculuğu adı altında veyahut da fındık altı küçükbaş hayvancılık adı altında üreticilerimize böyle bir imkan sağlamaya çalışıyoruz. Üreticilerimize maddi olarak destek sağlamaya çalışıyoruz. Üreticilerimizi köyden kente göçünü önlemek için bu projeler, her iki projemiz de çok önemli.
Bunun yanında kivi üreticilerimiz, balık üreticilerimizle alakalı soğuk hava deposu yaptırıyoruz. Bunun da Ekonomi Bakanlığı'ndan teşvik belgemiz çıkmak üzere. Teşvik belgemiz çıktığı zaman bu binamızın bodrum katında 500 metrekarelik alana soğuk hava deposu yaptıracağız. Esas can alıcı proje lisanslı depoculuk. Yıllardan beri lisanslı depoculuğa devletimiz teşvik veriyor. Avrupa Birliği teşvik veriyor. Biz Altınordu Ziraat Odası olarak ekibimizle beraber kendimize güveniyoruz. Uzunhisar'da eski TMO'nun deposu var. Nasip olursa seçimlerden sonra ilgili makamlarla görüşüp, ilgili kurumlarla görüşüp lisanslı depoculuğu Altınordu Ziraat Odası adı altına Ordu'da yeni baştan başlatmayı düşünüyoruz.
Son olarak Başkan Uğur Cörüt programımız aracılığıyla devlet yetkililerinden beklentilerini dile getiriyor.
Devlet büyüklerime, hükümet büyüklerime buradan sesleniyorum. Fındıkta bir afet geçirdik. Bölgemizde ekonomik sıkıntı var. Bir alan bazlı gelir desteğimiz var. Biz alan bazlı gelir desteğimizin tamam 2015'in Mart'ında falan ödenecek deniyor ama en azından sahil kesimi değil de yüksek köyde yaşayan üreticilerimizin alan bazlı gelir desteğini 2014 yılı içerisinde işte Kasım Aralık ayları içerisinde öderlerse bundan mutluluk duyacağız. Ben de sizin aracılığınızla buradan devlet büyüklerimize, Sayın Başbakanıma, Sayın Milletvekillerime, bakanlarıma buradan sesleniyorum sizin aracılığınızla.